Evet değerli arkadaşlar, yeni bir gündem konusu vebitcoin. Yakın dakikalar içerisinde güncel bir açıklama geldi ve açıklamada şu şekilde. Son dönemde kripto para sektöründe yaşanan gelişmelerden dolayı işlemlerimizde beklenenden çok fazla bir yoğunluk meydana geldi. Bu durumun finansal alanda şirket olarak bizi çok zorlu bir sürece sürüklediğini üzülerek belirtmek isteriz. Tüm düzenlemeleri ve hak taleplerinizi gerçekleştirebilmek adına faaliyetlerimizi durdurma kararı aldık. Size en yakın sürede bilgilendirme sağlayacağız deniyor. Yani şu ilk iki cümleden ben şunu anlıyorum. Çok fazla yoğunluk meydana geldi. Bizim server bu yoğunluğu kaldıramadı. O yüzden işlem yapamadık ve zarar ettik gibi bir anlamı var. Öyle ya da böyle firma insanların haklarını geri verebilecek gibi bir açıklama yapmış. Şimdi benim tamamen tahminim ve tamamen yorumum, bu firmaların batması için bizzat kripto paraları kendileri trade ediyor olması lazım ve başarısız bir şekilde trade ediyor olması lazım ki kapanabilsin. Aksi halde senden alıp ona veriyor, ondan alıp başkasına veriyor. Bundan sadece komisyon kazanan firma nasıl batabilir, nasıl kapanabilir? Aranızda kuyumcular varsa yoruma yazıp bu durumu açıklayabilirse sevinirim. Çünkü hani bir firma, bir aracı kurum komisyondan nasıl batabilir? Ancak şöyle batabilir, müşterisi olmaz. Çalışanların maaşlarını ödeyemez, kirayı ödeyemez, bir şeyleri ödeyemez. Fakat burada çok fazla yoğunluk olduğu söyleniyor. Bu müşteri var demek ama yani full kapasite işliyorsun ki yetişemiyorsun. Dediğim gibi Thodex'te de burada da aynı durum söz konusu olabilir. Yükseklerden aldığı coinleri düşükten bozdurmak zorunda kalırsa ancak zarar edebilir. Fakat birisinden al başkasına vererek sadece komisyon işlemi gerçekleştiriyorsa bundan zarar edeceğini ben düşünmüyorum. Atıyorum firmanın havuzunda 100 bitcoin vardır. Bu 100 bitcoin'i çeviriyordur kendi müşterileri arasında. Olay budur yani. Şu ihtimal de olabilir. Nedir o ihtimal? Tam olarak şu noktadan almıştır 100 bitcoin'i atıyorum havuzunda çevirmek için. Ve Bitcoin öyle bir düşmüştür ki yani 10.000 dolarlara düşmüştür. 60.000'den 10.000'e düşmesi zaten şirket değerinin 6 kat erimesi demek. Bunu komisyonlarla çıkarmak kolay olmayabilir. Fakat bakıyoruz ki vebitcoin 2017 yılında kurulmuş. Gizemli geleceğin güçlü melodisi sloganı ile kurulmuş. 2017 yılına geldiğimizde şurası hemen 2018'in başı zaten. Hani tam olarak şu zirve noktada kurulsa, zirve noktadan kilitlense bile sen zaten bugünlere kadar gelmişsin. Üstüne havuzundaki paralar değer kazanmış. Nasıl batılabiliyor anlamış değilim. Ve bence gerçekten üzücü bir durum. Neden? Yatırımcılar server kalitesinden dolayı böyle çok yoğun olmayan dönemlerden dolayı zaten global firmalara kaçmış durumdaydı.
Üstüne bu tip durumlarda eklenince global firmalara gitmek, global firmalara yönelmek kaçınılmaz olacaktır. Bütün o hizmetler, komisyonlar tamamen neredeyse ithal olacaktır. Kendi kendimize yarattığımız dolar açığı meydana gelecektir. Keşke yerel bir firma dünya çapında çok güçlü olsa da ülkemizde döviz dönse. Ama maalesef ki durum şimdilik iyiye gitmiyor. Daha güzel kriptolu yarınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.